Önde. Şimdi
Evet hocam. Tecrit,
tecrit, tecdit ve tecrit.
tecdit,
Bunlar hayatın içerisinde insanların kendilerini geliştirebilmesi için, hayata katkı sağlayabilmesi için gerekli olan, bunlara da üç T faktörü diyelim o zaman. Hani beş T faktörümüz vardı, bu da üç T faktörü.
aa, evet, üç, F,
Birincisine tecrit diyoruz.
tecrit.
Tecrit. Şimdi tecrit, zamandan, mekandan ve her türlü problemlerden münezzeh olarak bir alana kapanıp düşünmeyi, konsantre düşünmeyi, yoğun düşünmeyi anlamda manasındadır.
Evet,
Yani tecrid oluyorsun, uzaklaşıyorsun, bir yere kapanıyorsun, tefekküre dalıyorsun diyelim. Tamam?
evet,
Düşünüyorsun, yoğun düşünme. Yoğun düşünmek için bu bir tecrit şarttır.
yoğun,
Yani günün gailesinden uzaklaşacaksın. Tamamen beynini konsantre edeceksin güncel problemlere ve onlara çözüm arayacaksın.
evet,
Yoğun bir, yani yalnızlık. Derler ya, yalnızlık Allah'a mahsustur.
evet,
Ama yalnızlık aslında büyük de bir nimettir. Yalnızlık aslında büyük bir nimettir. Çünkü eğer kıymetini bilirsen yalnızlığın çok büyük nimet olduğunu anlarsın.
evet,
Ama kıymetini bilemezsen anlamazsın. Oysa ki yalnızlık büyük nimet. Çünkü yalnız kaldığında elinden tuttuğun ve beslediğin insanların ihanetinden de uzak kalırsın. Katlanamayacağın ihanetlerden de uzak kalırsın. Bu bakımdan tecrit önemli bir faktördür. Şimdi ikincisi ise tedriç.
tedriç,
Tedriç. Tedriç ise kendini, insanın kendisini yenilemesidir. Güncel bilimsel çalışmalar ne oluyor? Yani cedid oradan gelir, tecdit.
cedid, yeni,
Cedid, cedid yeni demektir. Yeni. Tecdid yenilenmek.
yeni.
Yani insan bilgisini devamlı yenilemeli, güncellemeli, update etmeli yani.
Bu hücrelerimizin yenilenmesi gibi bir yenilenme mi yoksa?
Hem öyle hem de bilimsel olarak.
Evet.
Hem de bilimsel olarak. Çünkü burada e, Tecditte mesela bundan on sene önce yazılan bir kitabı,
Evet.
bir fizik kitabını veya bir matematik kitabını veya bir beyin cerrahisi kitabını bugün yeni baştan yazıyoruz. Buna tecdit denir.
Tecdit.
Yenileniyorsun. Yani update ediyorsun. Güncelliyorsun.
Güncelliyoruz. Evet.
Güncelliyorsun. Yani e, ben mesela on beş sene önce yazdığım kitabı icabında yeni baştan yazdığımda onu yeniliyorum. Bazı e, verileri güncel araştırmaların ışığında yeni baştan yazıyorum. Update ediyorum.
Beynimizi ne kadar kullandığımızla ilgili böyle bir şey de söylemiştiniz.
Mesela bir örneğinde oldu. Evet, o zaman iki buçuk, iki buçuk milyon gigabyte diyorduk.
Yüzde iki diyordunuz da.
Şimdi mesela bir e, milimetre küpünün hafıza kapasitesi iki buçuk, iki milyon gigabyte gibi.
Evet.
Onun için e, bu tecdit yenilenmek. İnsan da kendisini hep yenileyecek. Yani maziye çakılıp kalmayacak.
Ya.
İstikbale, ütopyasına, mefkuresine diyelim.
Evet.
Belki o daha güzel bir kelime.
Mefkure, evet.
Mefkure. Mefkure yani senin hazırlamış olduğun ülkü diyoruz biz buna.
Ülkü.
Ülkü. Ama e, ülkü de güzel bir kelime ama mefkureyi, mefkurenin ağırlığını taşımıyor.
Evet. Taşımıyor.
E, mefkuresi doğrultusunda kendisini yenileyecek. Yani bundan faraza elli sene önceki pantolon İspanyol paçaydı mesela.
Evet.
Bugün İspanyol paça giysen birazcık şey kaçar.
Yadırganır. Yani.
Yadırganır birazcık gibi.
Evet.
Yani bunun tabii moda belki çok doğru bir örnek olmadı ama olsun. Yani güncelleyeceksin kendini. Bu güncelleme daha fazla bilim ve teknoloji alanındaki güncellemedir.
Güncelleme, anladım hocam.
Yani sen şimdi bundan altmış sene önce arabaları önden bir şeyle çevirerek çalıştırıyorlardı.
Çalıştırıyordun. Evet, evet.
Yani bu ona benzer.
Evet.
Güncelleyeceksin. Tecdit bu. Demek birincisi tecrit, ötekisi tecdit.
Tecdit.
Bir üçüncüsü var da tedric. Şimdi tedric de derece kelimesi aynı kökten gelir.
Evet.
Derece derece, basamak basamak. Yani bu şu demektir. Şimdi bir binayı yaparken
Evet.
e, siz temellerini atmadan duvarlarını, kolonlarını, direklerini kurmadan betonu atamazsın.
Evet.
Bu basamak basamak. Önce temelleri açacaksın, somelleri açacaksın. İşte temel demirlerini
Hazırlayacaksın, öreceksin.
öreceksin.
Evet.
Arkasından işte tablasıdır, şusudur, busudur.
Elektrik tesisatı, su tesisatı.
Bu, bunlar yani bunlar tedricen Yani basamak basamak, derece derece.
Evet.
Birinci basamakta onu yapacaksın, ikinci basamak. İşte aynı şekilde sırayla, sırayla.
Sırayla gibi de olabilir mi? Sırayla.
Bu sıradan kasıt ama birazcık daha sırasıyla ama burada basamak basamak daha doğru olur.
Sırasıyla gibi. Sıradan değil. Basamak basamak. Evet.
Yani kelimelerin ruhu vardır.
Basamak basamak. Evet.
Sırasıyla farklı ama e, ben sıramı sana verebilirim.
Evet.
Ama basamakta olmaz.
Olmaz.
Yani o bakımdan basamak basamak.
Basamak.
Bu ne demektir? Yani şimdi e, bir e, bu yola girdiğiniz zaman da e, işte önce e, tecrit, sonra tecdit ve sonra e, tedric içerisinde e, faraza beyin cerrahı asistanısınız.
Tedric.
E, beyin cerrahisinin temel kurallarını öğrenmeden ameliyata giremezsiniz.
Evet. Evet.
O birinci basamağıdır onun. Birinci basamakta diyelim ki mesela veya tıbbın temel kurallarını öğrenmeden nedir mesela tıbbın temel kuralları? Her doktorun bilmesi gereken kurallar vardır. Değil mi?
Evet.
İşte şoktur, komadır, işte tansiyondur, nabızdır, şudur budur, ateştir. Yani genel anlamda bilmesi gereken. Ha, bundan sonra beyin cerrahisine gireceksin. İkinci derece nedir? İşte
Onu tanıyacaksın.
derece dediğimiz, tedric dediğimiz derece derece. Diyelim ki beyin cerrahisinin önce beyni iyi bileceksin mesela.
Evet.
Beyin anatomisini iyi bileceksin mesela. Anlatabildim mi? Hayvan deneyleri yapacaksın. Yani hemen insana ameliyata geçmeden o basamakları geçeceksin mesela. Diyelim ki gün aşırı nöbet tuttururuz biz. Niye gün aşırı nöbet tuttururuz? Direnç kazansın asistan. Yani gece gündüz, yani hasta geldi koşacak, işte e, hastayı alacak, değerlendirecek, icabında üstüne danışacak.
Mukavemeti artsın.
Tabii hem mukavemet.
Kuvvetlensin.
Ama bu derece derece. Şimdi mesela aynı şekilde bir bebek doğduğu zaman da siz kalkıp da ona hemen kuru fasulye vermezsiniz.
Derecede. Evet.
Pirzola vermezsiniz.
Evet.
Köfte vermezsiniz. Önce, önce anne sütüyle beraber, mamayla beraber derece derece, tedricen bakın.
Evet.
Tedricen. Bir kelime bakın, bir kelime.
Derecede. Bir kelime ama hocam şuraya bakalım.
Tedricen, evet. Yani onu önce o çocuk diyelim ki onun önce diyelim ki yumurta vermezsin mesela, değil mi?
Tabii.
Alerji yapabilir falan, balı vermezsin, bilmem neyi vermezsin.
Tabii.
O derece derece ufak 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 ufak. Hatta mesela biz e, hastaları veya insanları e, bağışıklık kazandırırken de derece derece yaparız bu işi. Yani birden vermezsin.
Aşı gibi abi.
Aşı gibi, değil mi?
Evet.
Aşı gibi. Yani o tedricen derece derece, basamak basamak e, faraza e, bir hastaya ilaç veriyoruz. O ilacı da genelde bazı hastalıklar vardır, bazı ilaçlar vardır. O ilacı önce azdan başlarız.
Evet.
Yavaş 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 yükseltiriz. Derece derece. Örnek olsun diye söylüyorum.
Evet, evet.
Ve icabında onun e, tolerans dozuna, yani Etki dozuna ulaşıncaya kadar artırırız. Sonra orada devam ederiz. Ha mesela kesmeye, ilacı kesmeye kalktığımızda, karar verdiğimizde de yine derece derece azaltırız. Yani niye?
Birdenbire değil.
Tabii birdenbire değil, bazı ilaçlar için bu çok önemlidir.
Evet. Evet.
Mesela onun için deriz ki doktorunuza danışmadan bu işi yapmayın. Doktorunuz artırsın veya eksilsin.
Evet.
Ya benim başım ağrıdı, aldım bir tane. Yok, o doğru değil.
Evet.
Veya işte ben ne bileyim bayılmam yoktu, dalgınlığım yoktu, aldım almadım gibi değil. O çünkü vücuttaki o basamakları geçmek lazım. Vücudu ona alıştırmak lazım.
Evet.
Belki derece derece alıştırmak anlamında da kullanılır. Ama vücudumuzu da yani icabında yoğun bilgiye de alıştırmak lazım. Sen şimdi mesela e, uykusuz kalmaya alışkın olmayan bir insan olarak e, kırk sekiz saat uykusuz kalırsan vücut iflas eder. Ama yavaş yavaş bunu basamak basamak, derece derece, tedricen yaparsan vücut ona alışır. O bakımdan e, tecdit, tecrit ve tedric.
Evet.
Söyle bakalım. Tecrit.
Tecrit,
Tecrit neydi?
e, yalnız kalma, tefekküre, yoğun düşün.
Yalnız kalmak, tefekküre dalıp düşünmek, yoğun düşünmek. Yalnızlık, yani her şeyden münezzeh bir yere kapanacaksın. Kitaplarınla baş başa kalacaksın. Yani düşüncenle tecrid et diyor. Tecrid diyorlar ya, bu zaten tecrid de bakın aslında
Hocam karantina geldi benim aklıma. Hani normal yaşam içerisinde kullanılıyor kelime.
karan o, o, o farklı. O farklı orada karantinada takip de vardır. O farklı bir şey.
Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, aslında tecrit önemli bir işkencedir de, biliyor musun? Mesela Çinler bunu kullanırlar. Hatta şimdi geldi aklıma, Kore'de e, bu bizim Türk askerlerine tecrit uygulanıyor.
Evet. Evet.
Şimdi Amerikan askerleri bu tecrit odalarına alındıklarında, tecrit işte o yalnızlık odası diyelim.
Evet.
Tecrit odalarına alındıklarında bülbül gibi konuşuyorlar. Yani işte bütün sırlarını aşikar ediyorlar. Fakat bizimkiler, Türk askeri o tecrit odalarında kalmalarına rağmen hiç sır vermiyormuşlar.
Allah.
Sonunda sormuşlar. Barıştan sonra bizim oradaki komutanlara sormuşlar ki bu nasıl iş oluyor, nasıl yetiştiriyorsun?
Nasıl oluyor bu iş?
Diyor ki, efendim diyor, bizim askerimiz Muhammed'in askeridir, Mehmetçik'tir. Mehmetçik de Muhammed anlamındadır. Hazreti Peygamber'in isminden alınır. Ve bizim inancımıza göre insan hiçbir zaman yalnız değildir. Allah onunla beraberdir. Onun için orada bizim askerimiz yalnız kalmıyor. Allah'la beraberdir. Onun için sırrını ifşa etmiyor. Onun için tecrit,
Allah Allah.
Tecrid.
Tecrit çok önemli. Tefekkürü, muhayyilesi e, geniş olan ve e, yeni fikirler üretmek için önemli bir
Alan, faktör.
faktördür. Tabii. Onun için tecridi böyle düşünmek lazım.
İkincisi tecdit.
İkincisi tecdit.
Tecdit.
O da yenilenmek, cedid oradan gelir.
Yenilenme.
Yeni, cedid.
Cedid. Cedid. Yenilenme.
Yenilenme. Şimdi orada bilimsel olarak, düşünce olarak, fikir olarak, teknolojik olarak kendini yenileyeceksin.
Bugünkü tabirle güncelleme.
Üst üste koyacaksın. Üstüne koyacaksın. Güncelleme, update etmek, güncelleme.
Update.
Ve tedriç, derece derece.
Tedric.
Tedriç, derece derece, basamak basamak, step by step.
Step by step
Yani İngilizlerin tabiriyle step by step, derece, basamak basamak üst üste koyarak bir binanın yapılması gibi, işte bir bebeğin beslenmesi, büyütülmesi gibi veya bir öğrencinin işte okur yazar olmadan sen kalkıp ona bir roman okumayı söyleyemezsin.
gibi. Ya.
Önce alfabeyi öğreteceksin.
Evet.
Sonra işte cümle yapısını, şusunu busunu derken e, ona e, okumayı, yazmayı öğreteceğin gibi tedricen, derece derece, basamak basamak, sırayla.
Tedricen. Evet.
Sırayla.
Hocam burada hep söylediğiniz hani kelimelerin
Ahenk, harmoni, insicam. Ya o da bakın, insicam da onun içerisinde.
insicam, senkronize.
Yani se, senkronize değil.
O daha farklı değil mi?
İnsicam birbirine bağlantılı olarak.
İnsicam.
Yani tabii insicam tabii.
Birbirine bağlantılı olarak. İnsicam. Hocam kelimenin güzelliğine sicim.
Sicim oradan gelir bakın. Sicim oradan gelir. İp ya, sicim bağlantılı ya, insicam ip ipe dizmişsin yani.
Ha, evet. Evet.
Tesbih tanelerini dizmişsin.
Evet.
İnsicam, düzgen yani.
İnsicam. Ve hepsi sırasını bekliyor.
Tabii öyledir yani.
Hocam hep söylüyorsunuz ya kelimelerin gücü.
Evet.
Ee, şimdi mesela e, sırasıyla mesela şimdi kullanıyoruz ya kelimeleri. Yavaş yavaş sırasıyla, fakat hiçbiri o şeyi tutmuyor.
Asla.
Vermiyor yani. E, benzerlik sağlıyor ama
Kesinlikle. Ya bakın te- tecrit dedik mesela bak.
ve birbirine ne kadar benziyor.
Tecrit dedik.
Söylerken de öyle.
Tedriç dedik. Yani müthiş bir şey ya bu.
Evet.
Mesela diyorum ya hani mesela ilim bilim meşakkatte, merakta, şüphede, e, gurbette, açlıkta, terde diye.
Ya.
Mesela bakın bu sadece bunun için bir, bir gün konuşur insan.
Evet.
Bir kitap yazılır. Bak ilim bilim. Peki zenginlik kanaatte. Bakın insan ne kadar azla yetinirse o kadar zengindir. Kanaat önemli burada. Zenginlik kanaatte. Peki izzet ibadette.
Ya.
Bak. Peki saadet Cennette.
Cennette.
Ha, çünkü bu ne demektir? Oraya varıncaya kadar çalışacaksın. La rahate fid dünya. Dünyada rahat yok.
Rüyada rahat.
Ama iyi ki rahat yok.
Evet.
İyi ki rahat yok. Çünkü rahatın olmaması en büyük rahatlıktır. Şimdi Allah kimseyi boş bırakmasın derler değil mi? Niye emekli olan insanlar e, genelde küt diye gidiyorlar? Adam bakıyorsun ordu komutanı. Efendim söyleyeyim, bir orduya hükmediyor. Tamam mı? Emek, emekli oluyor.
Yapacak bir şey kalmıyor herhalde. Artık benim ölme vaktim geldi diyor.
Emekli oluyor. Emekli oluyor. Terlik, televizyon,
Evet.
pijama.
Terlik televizyon.
Bunlar üç şeysi vardı, öyle derler espriler kendi aralarında. P T T derler.
Evet.
Pijama, terlik, televizyon. Yani giyersin pijamayı, oturursun televizyonun karşısında, terlikten ayağında başka bir şey yok. E bir, evet, ondan sonra bakıyorsun adam düşünüyor, işte kalbim çıktı, orası kendini düşün, kendini dinlemeyeceksin yani.
Ölümü bekle ondan sonra. Resmen. Adam ölüyor.
Bakın o da tabii, evet.
Kendi kendini zehirliyor ve öldürüyor.
Otointoksikasyon diyoruz biz buna. Otointoksikasyon. Onun için bakıyorsun küt diye gitti. O bakımdan Allah kimseyi meşguliyetsiz bırakmasın. Meşgale önemlidir. Meşgale ibadettir. Fiiliyat, nerede hareket orada bereket derler ya.
Tabii.
Nerede hareket orada bereket tabii.
Orada bereket. E beynimizde öyle değil mi hocam?
Yani şimdi öyle.
Ne kadar çalıştırırsak o kadar dinleniyor.
Bakın onu da dün yazdım ya. Her öğrenilen bilgi beyni yeni baştan şekillendirir.
Evet. Okudum hocam, dün yazdınız.
Dün yazdım sana. Yani bu ne demektir biliyor musun? Şimdi bugün müthiş, yani beynin özelliği odur.
Bak muazzam bir şey. Güncelleme işte yapıyor hocam.
E, hem güncelliyor kendini, hem güncelliyor, hem de şeklini de değiştiriyor.
Tecdit yapıyor.
Yani beyinde bir bağlantısallık var mı? Var. Ama o bağlantısallık sabit değil. Her öğrendiği şey onu yeniden bir bağlantısallık oluşuyor. Yani o bağlantısallık yeniden oluşuyor. Ne demek istediğimi anlatabildim mi?
Evet. Yani onu
Yani diyelim ki farazı orada on üzeri
farklı bir yol açıyor.
farklı bir yolun ötesinde, hayır yol farklı bir yolun ötesinde o bağlantıları da değiştiriyor.
Kuvvetlendirerek.
Niye değiştiriyor? Çünkü her şey bir şey, bir şey, her şey, her şey, her şeyden haberdar olduğu kavramıyla
Evet.
o öğrenmiş olduğun tek bir küçücük bir şey bile o bağlantılar arasında her yere aktarılıyor o. Yani işte tecrit, tecdit ve tedrici üç kelimeyi hemen orada beyin nöronları hepsine aktarıyor. Bu bu demektir, bu bu demektir, bu demektir. O bağlantılar yeni baştan bağlantılanıyor.
Bir yumak gibi düşünün. Yeni çözülüyor, şekilleniyor.
Yeni baştan şekillendiriyor mu?
Yeni baştan şekilleniyor. Mimarisi değişiyor beynin.
Allah Allah.
Beynin mimarisi değişiyor. Onun için ben değiştiriyorsun.
Projeyi değiştiriyor.
Proje değişmiyor da proje içeri, üzerinde değişiklik yapıyorsun.
Ve değişiklikler yapıyor.
Yapıyorsun. Mesela benim yine bir şeyim vardır onunla ilgili. Her insan